Köpekler için proteinli yiyecekler neden önemli? Beslenme, köpeğinize sunmanız gereken bakımın temel yönlerinden biridir. Hepimiz arkadaşımıza mümkün olan en iyi beslenmeyi sunmak isteriz. Ancak evcil hayvanımız için hangi beslenmenin en uygun olduğuna veterinerin karar vermesi gerektiğini her zaman bilmeniz gerekir. Köpeklerde protein takviyesi son zamanlarda çok popüler oldu. Ancak protein içeren en iyi köpek mamasını seçmek stresli ve karmaşık bir durumdur. Çünkü köpeğinizin sağlığını tehlikeye atabilirsiniz. Neyse ki bu yazımızda yüksek oranda protein içeren köpek maması ile ne kastedildiğini, doğru miktarları ne olduğunu ve bu tür beslenmenin köpeğiniz için iyi bir seçenek olup olmadığına göz atacağız. Köpeklerin günlük protein ihtiyacı nedir? Öncelikle tartışmalara ve yanlış bilgilere rağmen köpeklerin isteğe bağlı etçil hayvanlar olduğunu belirtmek gerekir. Bu, vücutlarının ihtiyaç duyduğu besinleri et ve diğer hayvansal ürünlerden aldıkları anlamına gelir. Bununla birlikte yüzyıllarca süren evcilleştirmeden sonra köpekler karbonhidratları da sindirme yeteneğini geliştirdiler ve bu nedenle omnivor, yani hem etçil ve otçul bir beslenme izleyebilirler. Konuyla ilgili çalışmalar köpeklerin atalarının optimal beslenmesinin ne olduğunu ve köpeklerin günlük protein ihtiyaçlarının ne kadar olduğunu aşağıdaki oranlar ile açıklamaktadır. Protein yüzde otuz, yağ yüzde altmış üç, karbonhidratlar yüzde yedi. Protein içeren kuru gıda. Bu tür mamalar kuzu etli, ton balıklı veya sığır etli kuru köpek mamalarıdır. Yüksek protein seçeneğiyle bu mamalar daha kullanışlı ve pratiktir. Taşınması ve saklanması çok kolaydır. Köpek bakanların büyük çoğunluğu kuru köpek mamalarını tercih ederler. Köpekler için tahılsız proteinli yiyecekler. Köpeğinizin tahıllara alerjisi varsa bu tür bir beslenme mükemmel olabilir. Bazı durumlarda tam beslenmeyi sağlamaya yardımcı olan çok çeşitli meyve ve sebzeleri içeren mamalardır. Islak proteinli gıdalar. Önceki iki durumda olduğu gibi bu beslenme türü yüksek protein yüzdelerine dayanmaktadır. Köpeğinize gerekli nem seviyelerini sağlamaya yardımcı olabilecek birçok ıslak köpek maması markası vardır. Ayrıca hasta veya yaşlı köpeklerin yemesi ve kabul etmesi daha kolay bir besindir. Teorik olarak ortalama kuru gıda ile karşılaştırıldığında daha fazla protein ve yağ içerir. Ancak açıldıktan sonra saklamanın daha zor olduğu ve bu nedenle muhtemelen daha yüksek ücrete daha küçük paketlerin satın alınması anlamına geldiği söylenmelidir.